Son dakika. Beyaz Saray'dan İran hakkındaki flash açıklama. A B D İran'la resmen ters düştü. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, insan hakları ihlalleri suçlamasıyla A B D'nin yaptırım listesinde bulunan, İran'da yeni seçilen Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ile ilgili, yeni Cumhurbaşkanı, işlediği insan hakları ihlallerinden sorumlu tutulacak, diye konuştu. Psaki, Beyaz Saray'da düzenlediği günlük basın toplantısında gündemi değerlendirdi ve gazetecilerin sorularını yanıtladı. İran'daki yönetim değişikliğinin ardından bu ülke ile nükleer görüşmelerin nasıl devam edeceğinin sorulması üzerine, Başkan Joe Biden, bu görüşmelerde karar verici kişi olarak İran lideri Ali Hamaney'i görüyor. Bu durum seçimlerden önce de öyleydi, bugün de öyle, muhtemelen ileride de öyle olacak, dedi. Psaki, İran'da yeni seçilen Cumhurbaşkanı reisinin geçmişteki insan hakları ihlalleriyle A B D'nin yaptırım listesinde olduğunun anımsatılması üzerine, yeni Cumhurbaşkanı, işlediği insan hakları ihlallerinden sorumlu tutulacak. İran yönetimine siyasi tutukluların serbest bırakılması, insan hakları ve temel özgürlüklere saygı duyulması için güçlü bir çağrıda bulunuyoruz, diye konuştu. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.